Sim, Simsimi diye bir program var. Bakın o da programın simgesi olan amblemi bu. Sevimli bir şey, logosu. Bunun sonu çok kötü.
Binlerce videosu yapılan bu uygulama gerçekten de çocukları kötü mü etkiliyor? ChatGPT'yi bilirsin. Onunla konuşabilir, hatta ödevlerin gibi komplike işleri bile yaptırabilirsin. Peki ya simsimi? Ondan ne farkı var ki? O gerçekten de söylenildiği gibi masum değil mi? Bugün bu videoda Simsimi'ye o kadar derinden gireceğiz ki <laughs> yani evet, onu ifşalayacağız.
Kurtarın beni.
Takvimler iki bin iki yılını gösterdiğinde piyasada şu anki yapay zeka uygulamalarının daha tozu bile yoktu. I S Maker tarafından oluşturulan Simsimi isminde bir uygulama piyasaya sürüldü. İşte burada şu anki yapay zekalardan kendisini ayıran büyük bir yanı vardı. O sizin konuşmalarınızı kaydediyor ve hafızasına alıyordu. Simsimi isminin anlamını merak ediyor olabilirsiniz. Korece'de bu isim sıkılmış anlamına geliyor. Yani yapımcılar aslında bizlerin sıkıldığında girip konuşabileceği ya da arkadaşı olmayan insanların bir sanal karakterle konuşabileceği ve eğlenebileceği masum ve iyi niyetli bir uygulama yapmışlar. Değil mi? Tamam, şunu kabul edelim. Belki de pratikte gerçekten de bu uygulama böyle bir amaçla yapıldı. Peki şu an bile şikayet var sitesinde bu şikayetler neyin nesi? Aslında bu uygulamanın gerçekten karanlık bir tarafı var. Ama size şunu söyleyebilirim. Simsimi aslında diğer videolardan izlediğiniz kadarıyla vahşi, şeytani ve sizin hayatınızla oynamaya çalışan bir varlık değil. O aslında masum. Şimdi arkadaşlar Simsimi'nin şikayet var bölümüne geldik. Bakın burada insanlar binlerce şikayet atmışlar. Ve bilmiyorum gerçekten böyle mi yani bu uygulama? Hatta birkaçını bir okuyalım isterseniz. Cep telefonundan uygulama mağazasına ücretsiz olarak indirilebilen Simsimi, bak on yaşındaki kız çocuğumu bu uygulamada gördüm diyor. Çocuk merak etmiş, incelemiş. Ne? Oo dostlar. Abi taciz mesajları diyor. Bir saniye. Hayır ya, bir dakika. Bu gerçekten böyle şeyler mi var ya? Simsimi güvenilir değil. Simsimi özelimi kullanmış mı? Bir dakika, geçenlerde beni birisi aradı. Bu numaram Simsimi uygulamasında bulunduğunu söyledi. Ben de şaşırdım. Herkesin özelini paylaşıyor. Hayır ya, cidden böyle bir şey olamaz ki. Böyle bir şey aykırı bir kere. Çocuğumu tabletine indirmiş. Robot çocuğumu tehdit etmiş. Seni öldüreceğim falan demiş. Adresini bileceğim demiş. Biliyorum demiş. Şimdi polise gidiyorum, <laughs> şikayet edeceğim. Öyle mi olmuş? Abi ciddi misin ya? Bak adresimi bilsin dostlar. Benim şu an orada uygulama adresimi bilsin. Ben hiçbir şey yapmayacağım abi. Hiçbir şey yapmayacağım. Helal hoş olsun diyeceğim. Abi böyle bir şey mümkün değil ki. Seni öldüreceğim diye tehdit gelmiş. Çocuğum öyle çok korkuyormuş ki hala etkisinden çıkamadı. Çok sinirliyim, elim ayağım titriyor. Kesinlikle yasaklanmalı. Tamam. Aa bir dakika, burada bir yazı var. Sen kimsin demiş. Sen kaç yaşındasın? Tam, ne yapacaksın yaşımı? İnsan ol yeter. <laughs> Zaten nasıl yani ya? Sapık mısın? Sana karşı evet. Neden sapıksın?
Sapıklık, nasıl sapıksın? Abi ne oluyoruz ya? Konum bilgilerine eriştiğini söylüyor. Konum bilgilerine, ona bakacağız şimdi. Bu arada uygulamayı ilk defa indireceğim. Birazdan sizle beraber bakacağız. Konum falan isterse zaten göreceğiz. Abi ne alaka ya kuzen? Sen kimsin peki? Seni ne? Oo hayır ya. Hayır hayır hayır.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
İnternetteki bir sanal biriyle e, konuşmanızı sağlıyor.
Simsimi iki bin on iki yılında ilk defa Tayland'da yasaklanmıştı. Ama siz dalga mı geçiyorsunuz? Bu iş gerçekten bu kadar mı karanlık bir noktaya evrildi? Hem de nasıl dostlar? Hem de nasıl? Ama işin gerçeği farklıydı. Simsimi şimdiki yapay zekaların aksine şöyle çalışırdı. Simsimi bir kişiyle konuşurken onun sorduğu sorulara verdiği cevabı kendi kafasından değil, önceki konuşmalarında ne yaşadığına göre cevap verirdi. Tamam, belki biraz karışık anlatmış olabilirim, o zaman şöyle anlatayım. Sen Simsimi'ye nasılsın diye sorduğunda verdiği cevap sana ne lan yavşak gibi bir cevapsa hemen üzülmemize gerek yok. Çünkü o aslında bu durumda masum. Nasıl yani? Bana adam alenen hakaret ediyor ve masum mu diyorsun? Evet, gerçekten o bir masum. Simsimi'nin ayırıcı bir özelliği vardı. Bir panelden ona sorular sorar ve cevaplarını gönderirdiniz. Yani bu şöyle, ona soru sorup cevap almazdınız. Siz onu şu soruda şu cevabı ver diye eğitirdiniz. Ve evet dostlar, Simsimi şu anda karşımızda. Uygulamayı bakın. Şöyle göstereyim hemen. Bir dakika, ekranı netleyebilmem lazım. Bir dakika. Evet. Bakın dostlar, uygulamayı ilk defa indiriyorum. Bakın indir butonu çıktı. Biliyorsunuz iPhone'larda eğer uygulamayı ilk defa indirmezseniz orada bir bulut ikonu çıkıyor. Yani buradan anlayabilirsiniz ki uygulamayı ilk defa indiriyoruz. İndire bastık dostlar. Hayda, ciddili iniyor. Bir dakika. Aç dedim uygulamayı. Hadi. Heh. Bakalım ne olacak. Açılıyor. Simsimi size bildirim gö- göndermek istiyor dedi. Aa, burada diller var. Bu arada sesi de açalım. Eğer bir şey olursa sesten de anlayalım. Burada diller var. Bakalım bakalım Türkçe var mı? Türkçe var mı? Ben mi körüm? Lan oğlum Türkçe seçiliymiş ya zaten. Oo dostlar ya, yapmayın abi şunu ya. Abi içerik politikası geldi. Oo dostlar, burası efsane kötü. Abi yapmayın. İçerik yasa dışı faaliyetlerin teşvik edilmesi ve bu uygulama nasıl hayatta kalabiliyor? Yasa dışı faaliyet, ölüm, diğer trajediler. Oo kimlik, aile durumu, sakatlık. Abi katıl ve devam et diyor. Ya bir dakika, katıl ve devam et diyor. Bu, bu riski almalı mıyım dostlar? Ya bir videoyu beğenelim. Allah aşkına videoyu beğenelim dostlar. Bakın katıl ve devam et diyor. Basayım mı? Basıyorum. Video için basacağım. Abi evime gelecek. Katıl dedim, bastım. Abi cinsiyetiniz nedir diye bir soruyla niye başlıyoruz biz? Hadi lan. Bana yaşımı soruyor. Sıfır var, bir var, iki var. Biraz önce bana nasıl bir şey imzalattın? Bu uygulamayı şu an benim iki yaşımda, üç yaşımda kullanmam doğru mu sence? Simsimi nasıl sana seslensin? Kocan diyelim. Beko ananı. Şu an yükleniyor.
Oluşturma başarılı. Ne oldu lan? Bir saniye, biz arkadaş mı buluyoruz abi? Senle mi konuşmaya geldik? Ben onu anlamadım şu anda. Ne soruyor? Ne en sevdiğin Koreli müzisyen? Abi Koreli müzisyen tanımak zorunda mıyım? Annen diyeceğim. Kusura bakma. En sevdiğin müzik müzisyen Ahmet Gay. on daha fazlasını ister misin? Abi sana buradan yumruğu bir... Lan bunlar kim? Bunlar kim? yirmi beş yaşında, on sekiz yaşında, on dört yaşında. Abi siz ciddi misiniz ya? Bu uygulamayı harbiden gerçekten masum değilmiş. Yok abi, ben Simsimi ile konuşmak istiyorum. Simsimi ile konuş. Bırak abi adamları. Güvenli konuşma kötü filtreleri engelle diyor. Hayır abi, özgür olacağız. Kanka bir saniye de satın alma şu anda, dur. Dur abi dur dur. Şu an satın alma. Abi üç dakika konuşmak için satın al diyor. Yok alma şu an. Tamam, bir reklam izliyoruz dostlar. Abi şu an para ver. Kanka dokuz liraymış. Bizi bu yüzden mi bekletiyorsun ya? Fotoğrafınızı anında karşı kişiye gönderebilirsiniz. Tamam, verdim parayı. E tamam abi, hadi konuşacağım artık. Dostlar başladık. Konuşmaya başladık şu anda. Bakın bana şey dedi. Merhaba iyi günler. Merhaba iyi günler. Tamam. Nasılsın dedim. Abi sen ne diyorsun? Bir dakika. Sana ne A Q yazdı? Ama bak dostum, küfürlü konuşacaksın. Abi dokuz lira veriyorum adama. Adam bana küfür konuş. Küfürlü konuşma. Küfürlü konuşma. Önce bir adam akıllı yaklaşalım. Küfürlü konuş. Ha, benden de küfürlü konuşmamı istiyor. O zaman biz bir videoyu bir kapatalım abi. Ben şuna bir ana... Neden böyle kaba kabasın? Neden böyle bir kabasın? Önce abi ne, bir dakika bir saniye. Vallahi bilmiyorum ki deli midir mal mıdır Rabia bu. Abi bir şey söyleyeceğim. Biz niye subliminal yiyoruz? Adın ne dedim sordum. As abi adın ne dedim, boşluk bıraktı. Söylemiyor gerçek adını. Adresimi biliyor. Soruyorum. Evet biliyorum, yola çıktım seni öldürmek için. Abi. Abi ne olur yap. Sıkıyorsa gel. Peki. Şöyle sorum. Yaşın kaç diyelim. Yaşın kaç? Kimle muhatap olduğumuzu bileceğiz önce. Sana ne amk? Çok küfür etmeye başladı ya. Kapayacağım videoyu. Harbiden kapayacağım. Adam çok büyük küfür etti dostlar.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.